Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size 6-12 Temmuz tarihleri arasındaki yükselen aslanlar ve aslanlar için haftalık burç yorumlarınızı anlatacağım. Bu hafta kendinizle baş başa kaldığınız yerler, alanlar, uzaklar, manevi konular, kendinizi geliştireceğiniz alanlar, yurt dışı bağlantılı işler, finansal konular oldukça fazla gündeminizde olabilir. Şimdi aslında buradaki hikaye birazcık daha bakış açınızı geliştirmek üzerine kurulu. Belki bir eğitim almak isteyeceksiniz, belki maneviyatınızı arttırmak isteyeceksiniz, ruhunuzu arındırmak isteyeceksiniz. Böyle ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz. Hiç daha evvel ilgilenmediğiniz konular gündeminize gelebilir. Biraz sabırsız davranabilirsiniz. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir de sizin inancınızın karşısında olan insanlarla agresif bir şekilde kendinizi ifade etme, tartışma durumları söz konusu. Burayı öyle değerlendirmeyin. Yani gidip kimsenin inancını değiştiremezsiniz. Yani bu dini inanç olmak zorunda değil. Burada kavga etmek bir çözüme ulaştırmayacak sizi. Burada Merkür Retro'da, Yengeç'te hani birazcık daha onları anlamaya çalışın. Belki çok direndiğiniz bir düşünce, tam karşınızda olan bir düşünce aslında sizin bilinçaltınızda yatan bir travma ile bağlantılı olabilir. Belki onları anlarsanız travmaları çözebilirsiniz. Çünkü çok fazla aslında kendi zihninizin aktif olduğu, bilinçaltınızın aktif olduğu bir süreçten geçiyorsunuz. Hani aslanlara bu dönem şey diyorum ben, hani otomatik pilotta hayatı akıyor. Çok fazla kendi kontrolünde gitmiyor şeyler. Hani dışarıdan çok fazla etkiye maruz kalıyor. Neye ne tepki vereceğini bilemiyor. Çünkü aslan böyle pohpohlanmayı sever. Hani kendi kimliğini ortaya koymayı sever ama hani dışarıda gelişen olaylara çok fazla iradesini koyamıyor. Çünkü aslında gökyüzü aslana demeye çalışıyor ki bir dön bak bakalım içinde nerede bir sıkıntı yaşıyorsun, bunu çöz diyor size gökyüzü. Şimdi Kiron da 9. evinizde transit edecek. Kiron da 9. evinizde retro hareketine başlayacağı için diyor ki inancın, dünyaya bakış açın, belki yüksek öğretim konuları, yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili belki bazı yaralarımız var. Bu yaralarımızın üzerinden geçelim diyor. Hani bakalım nereler eksik kalmış, bunları bir kontrol et diyen bir gökyüzüyle karşı karşıyayız. Burada şuna dikkat etmenizi de tavsiye edeceğim. Özellikle sosyal çevrenizle ilgili sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla belki kendinizi değersiz hissettiniz ya da size gereken değeri vermediğini düşündünüz. Bu hafta itibariyle artık bu sıkıntıların tamamen çözüleceği bir sürece giriyorsunuz. Burada kendinizi doğru iletişim çok önemli. Yani Alınganlık yapmadan gerçekten ne istediğinizi söylemek bu hafta haftanın en önemli gündem konusu gibi gözüküyor. Biraz bakış açınızı geniş tutmaya çalışın. Merkür Retrosu bitiyor. İyi haber. 11 Temmuz 13 Temmuz'da saat 11.26 ile 13 Temmuz 11.26 arasında durağan pozisyonda olacak Merkür. Burada birazcık iletişimle ilgili ya da bilinçaltı ile ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir. 13'ünden sonra daha iyi bir sürece giriyorsunuz. Aşk konusunda ciddi bir süreç, özellikle ciddi ilişkiler söz konusu olabilir. Fakat burada şunu söyleyeceğim. Bu ilişkiler, yaşayacağınız ilişkiler ya da şu an içinde bulunduğunuz ilişki aslında sizi çok fazla değiştirecek, dönüştürecek, hayata bakışınızı ya da maneviyatınızı değiştirecek. Size şu an kriz gibi gelebilir. Yani şu an bir ilişkinizin olmaması da kriz gibi gelebilir. Bir ilişkiniz vardır, bununla ilgili de bir kriz yaşıyorsunuzdur ama aslında bu süreci atlattıktan sonra çok daha önünüzü net görebileceğiniz, çok daha kendinizi iyi hissedebileceğiniz bir süreç başlıyor. Dediğim gibi hani bunu kriz olarak değerlendirmeyin ama hayatımda değiştirmem, dönüştürmem gereken konular olarak değerlendirmenizi tavsiye ederim. Kariyerle ilgili konularda herhangi bir sıkıntımız yok. Yaşadığınız bir geri çekilme enerjisinin artık tamamen bittiği ve kendinizi çok daha iyi hissedebileceğiniz, belki işte gelirlerinizin artabileceği, belki maddi konularda biraz sıkıntılarınız olmuştu. Bunların artabileceği bir sürecin içindesiniz. Sağlıkla ilgili konularda kemik, diş, cilt, diz, yani burası zaten sıkıntılı olduğunuz bir süreç. Çok bu hafta sıkıntı var mı? Yok, ama yine de dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.